Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, yine yeni sezon efsane enerjisi yüksek elbiseleri tanıtmaya devam ediyoruz. Ve seri seri gelmeye devam ediyor hanımlar. Şöyle üzerimdekini göstermek istiyorum sizlere. Kumaşı belmando kumaştır. 52 bedene kadar mevcuttur. Büyük beden hanımların da rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün. Göğüs altında lastiği bulunup seyyar kemerimiz vardır hanımlar. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Gayet rahat, cıvıl cıvıl, enerjisi çok yüksek, harika bir elbise olmuş. Çok da güzel renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Bizlere bu ürünler için WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.